Hoş geldiniz. 11'e 11. Günlük kullanıma uygun ince damar limoni Osmanlı seri sıkma kehribar. Çubuk malzemeden kolay kolay denk gelmeyecek bir malzeme. Çok kısıtlı sayıda, sadece iki kişiye var. Fazla anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz gelir. Ne görürseniz onu alırsınız. Evet, şöyle yaklaştıralım. Evet. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Malzeme bu. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.